Bugün size bütün püf noktalarıyla Adana kebabı tarifi vereceğiz. bir kilo kıymamız var. Dana boşluğundan yaptırdık. Bayağı da bir yağlı tarafından yaptık. İki kere de çektirdik. Bakın şöyle bayağı bir yağlı. Şuna sadece pul biber katacağım. Hani pul biberden başka bir şey katılmaz diyenlere gelsin. dört yemek kaşığı pul biberimiz var. Bir çay bardağı da su katıyorum ki biberim biraz yumuşasın. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu da kıymamıza ekleyelim. Patateslerimizi ikiye bölüyoruz. Tekrar ikiye elma dilim. Bir çay kaşığı kadar tuz serpiyoruz patateslerimizin üzerine. Renkleri kızarsın diye bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biber serpiyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Fırın tepsimizin dibine fırın kağıdımızı yerleştirdik. Patateslerimizi yerleştiriyoruz. Fırın tepsimizi de bir kenara alıyoruz. Tepsimizi hazırladık. Şimdilik kıymamızı yoğuruyoruz. Şimdi sırasıyla anlatayım dedim. Kafanız karışmasın. Çoğu kardeşimiz bana sordu. Benim kıymam şişin üzerinde dağıldı, döküldü. Kimi şişe yapıştı, çıkmadı. Bunların hepsinin usulü iyi yoğuracaksınız. Bak tuz oranı da iyi atın ki eti tuz tutar. Yağ oranı düşük olursa şişe yapışır. Bu da bir önemli püf nokta. Hiç üşenmeyin. Macun gibi yoğurun. Elinize yapışıyorsa şöyle hafif bir su alın yanınıza. Elinize ara sıra ıslatın ki daha güzel yoğurabilirsiniz. Hem de kıvamı daha güzel olur. Dikkat ettiyseniz hep elimi ıslattım. Islattıkça da kıyma daha güzel bir kıvama geliyor. Bakın kıymamız tel tel oldu. Böyle tel tel olana kadar yoğurun. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olur. Benim yoğurmam tamamdır. Şimdi şişlerimize takıyoruz. Şişlerimi de yıkadım, tezgahıma koydum, kurudu. Şişinizi de şöyle canlı alın, yumurtadan büyük alın ki hem tahtanıza yapışmasın hem dökülmesin. Ne kadar canlı olursa o kadar güzel olur. Evet, şeklimizi de verdik. Şöyle telimizin üstüne bırakıyoruz.
Fırınımızı iki yüz derecede altlı üstlü fanlı ayarında ısıttık. Isınmış fırına atıyorum. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Kebabımız pişerken biz de yanına olmazı salatamız var. Soğan salatası. Onu hazırlayalım. Çok yakışır bu. Şöyle ikiye bölelim soğanlarımızı. Yarım ay şeklinde keselim. Kasemize koyarken ne yapıyoruz? Tel tel ayırıyoruz bunları. Bir tane limon sıktık. Tuz ve baharatımızı katıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Limon suyumuzu da gezdiriyoruz. Salatamız hazır. Kebabımız pişsin, servisini yapalım. Kebabımız pişti. Patates tepsimi on dakika önce atmıştım fırına. O bir on dakika önce biraz yumuşadı. Çünkü patates geç pişer. Etlerimizi de ısıttıktan sonra fırına attık. Tam yirmi dakika pişirdim iki yüz derecede. Çok güzel bir şekilde etlerimiz de kızardı. Pirinç pilavımızı yaptık. Şöyle pirinç pilavının yanına da bunu servis yapabilirsiniz. Çoğu kardeşimiz tahtadan çıkmadığını söylüyor. Bakın şöyle sıcak olduğu için tahtada tertemiz çıktı. Biberimiz vardı. Domateslerimiz de çok güzel pişti. Patates yine öyle. Bir tane de acı biberimizi yanına koyalım. Çok güzel bir sunum oldu bu. Bunu böyle de tüketebilirsiniz. Hazır lavaş aldım bugün. Zamanım yetmedi. Şöyle salatamızdan görüyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Şöyle dürüm yapıp da böyle de götürebilirsiniz. Şöyle içine de bakın.
İçi de pişmiş güzel. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel kebaplar yaparsınız, afiyetle yersiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.